Ya mukallibel kulub, sebbit kalbi ala dinik. Ey kalpleri halden hale çeviren Allah'ım, kalbimi dinin üzere sabit kıl. Ya mukallibel kulub, sebbit kalbi ala dinik. Ey kalpleri halden hale çeviren Allah'ım, kalbimi dinin üzere sabit kıl. Ya mukallibel kulub, sebbit kalbi ala dinik. Ey kalpleri hâlden hale çeviren Allah'ım, kalbimi dinin üzere sabit kıl. Ya mukallibel kulub, sebbit kalbi ala dinik. Ey kalpleri hâlden hale çeviren Allah'ım, kalbimi dinin üzere sabit kıl. Ya mukallibel kulub, sebbit kalbi ala dinik. Ey kalpleri hâlden hale çeviren Allah'ım, kalbimi dinin üzere sabit kıl. Ya mukallibel kulub, sebbit kalbi ala dinik. Ey kalpleri hâlden hale çeviren Allah'ım, kalbimi dinin üzere sabit kıl. Ya mukallibel kulub, sebbit kalbi ala dinik. Ey kalpleri hâlden hale çeviren Allah'ım, kalbimi dinin üzere sabit kıl.